Attığın golleri biliyorum. Coşardın, koşardın, müthiş bir enerjin vardı. Ama bilesin ki seni Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı bütün sporlar, spor severler seviyor ve şu anda Türkiye senin yanında. Çok büyük geçmiş olsun. Sen doğruları söylemeye devam edeceksin. Şunu da unutma ki hiçbir fikir asla silahla susturulamaz. Canım yanındayız. Yanındayız. Attığın golleri biliyorum. Coşardın, koşardın, müthiş bir enerjin vardı. Ama bilesin ki seni Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı bütün sporlar, spor severler seviyor ve şu anda Türkiye senin yanında. Çok büyük geçmiş olsun. Sen doğruları söylemeye devam edeceksin. Şunu da unutma ki hiçbir fikir asla silahla susturulamaz. Canım yanındayız. Yanındayız.